Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Türkiye'den tarihi hamle. Faturaları düşürecek ateş yandı. Türkiye, Karadeniz'de yıllardır verdiği emeğin karşılığını aldı. 710 milyar metreküplük doğalgaz keşfinin bir kısmı sisteme verilerek tüketime sunulmuştu. Son yıllarda doğalgaz ithalatı %99 seviyelerine kadar yükselmişti. Karadeniz'deki doğalgaz keşfinin 5 milyon metreküplük bölümünün sisteme aktarılmasıyla gaz ithalatında %3 düşüş yaşandı. TESPAM Başkanı Oğuzhan Akyener, Haber 7'ye yaptığı değerlendirmede son 3-4 yıllık süreçte Türkiye'nin doğalgazda dışa bağımlılığının %25 düşeceğine dikkat çekti. Karadeniz'de keşfedilen doğalgazın ilk fazının sistemde olduğunu hatırlatan Akyener, şu an bu fazda günlük 5 milyon metreküplük üretim olduğunu söyledi. Zaman içerisinde bu üretimin 10 milyon metreküpe yükseleceğine işaret eden Akyener, bugün itibariyle günlük 4 ila 5 milyon metreküplük bir gaz sisteme veriliyor. Bu üretim Türkiye'nin doğalgazda dışa bağımlılığını %3 azaltıyor. Günlük 10 milyon metreküp üretime çıkıldığında dışa bağımlılık oranı %6 düşecek diye konuştu. İkinci faza geçildiğinde ise 40 milyon metreküplük günlük üretim olacağına dikkat çeken Akyener, 2027 veya 2028 yılları arasında ikinci fazın da devreye girmesiyle doğalgazda dışa bağımlılık oranının %25 azalacağını vurguladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.